Seyir halinde olan Kadir H idaresindeki sıfır altı Z J sekiz yüz doksan dokuz plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde yol kenarındaki aydınlatma direğine çarparak durabildi. Kaza sebebiyle kavşak trafiğe kapanırken ihbar üzerine bölgeye sağlık, polis, itfaiye ve elektrik şirketi ekipleri sevk edildi. Otomobil içinde sıkışan sürücü itfaiye ekipleri tarafından araçtan çıkartılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralı sürücü sağlık ekiplerinin olay yerindeki müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kazanın ardından devrilen aydınlatma direğindeki elektrik akımı da kesildi. Devrilen direk bölgeden kaldırıldı. Yaklaşık yarım saat kapatılan trafik direği ve otomobilin yoldan kaldırılmasıyla normale döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.